İstiyorsanız abone olun.
Arkadaşlar bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız abone olun. O zaman star hediye açımlarına gidelim. Geçelim. Brawl Stars YouTuber'larından başlayalım. Love. Hüseyin Mert. Arkadaşlar Bekir'le vs yapmamı istiyorsanız bu videoya yorum yapın. Tamam. Galatasaray'ın eski oyuncuları.
Arkadaşlar yapmayın.
Galatasaray'ın eski oyuncuları. Drogba. Hacı bir şey vardı ama.
Ne?
Tamam. Oğlum, eskiden Galatasaray'da Hacı diye bir futbolcu vardı da.
Ha, onu. Kanka bana ardı ardına güzel bir gelip duruyor.
Arkadaşlar eğer bu star hediyesinde gizemli gelirse altın alacağım.
Güzel geldi.
Bayağı fazla. 360 elmas.
Arkadaşlar efsane gelirse ya güzel bir gelirse ben sizinle kapışacağım. Açalım.
Gizemli gelirse Bekir'le kapışacağım.
Hadi bakalım.
Bekir'le kapışacağım. Hadi bakalım. Ay. Ya, bu ne alaka? Eğer gizemli verirse Bekir'le kapışacağım. Tamam. Bu sefer gizemli ya da efsane verirse yemin ederim kapışacağım. Bekir gizemli verdi.
Fotoğraf. Kanka sen fotoğrafını çek bana. Video.